Evet, bugün 19 Şubat Pazartesi yeni bir video ile beraberiz. Videonun başlığında görmüş olduğunuz üzere bırakıyorum yazıyor. Ama neyi bıraktığımı belirtmedim. YouTube'u falan bıraktığımı düşünüyorsanız tabii ki de <laughs> bırakmıyorum. Bu tembelliği, video atmamazlığı bırakıyorum adında video çekmek istedim. Çünkü kanala uzun zamandır video atmıyorum. Yani en son attığım video 2 hafta olmuş. Ama yayınlarla, canlı yayınlarla vesaire bunu biraz daha pekiştirdiğimi düşünüyorum. Yani derece yapan arkadaşlarım böyle geldiklerinde tutuyorum kolumdan, hemen diyorum arkadaşlar gelin bir yayın yapalım falan. Yayınlar da gayet keyifli oluyor bu arada. Yayın geçmişleri de hemen kanala yükledim. Oradan görebilirsiniz. Peki bu 2 haftadır yoktum. Ne yaptım, ne ettim? Onları da merak ediyorsanız Besulti'den, buradan AYT Matematik'ten logaritma ve dizileri çözdüm. Bu bitti sayılır. Dizilerde geometrik dizi kaldı. Onu da bitirdikten sonra bitiyor. Ve trigonometriye başladım. Trigonometriyi de bilgi sarmalı fasikülden. Bunu daha yeni geçen almıştım. Buradan devam edeceğim. Bildiğiniz üzere zaten MSÖ yaklaşıyor. MSÖ sanırım 3 Mart Pazar günü. Ben de ona yaklaşırken yani hemen görüyorum şu an insanlar genel olarak başladılar MSÖ çalışmalarına ama ben son haftaya bırakmayı düşünüyorum. Son haftada bu kitaptan çözeceğim. Bu kitaplar da bu arada kitapişler.com'dan FRKN5 indirim koduyla siz de temin edebilirsiniz. Yani ben bunu gayet inceledim. Gayet güzeldi. Ve MSÖ'yü böyle tam yakın zamanlarda MSÖ ile ilgili içerikleri de yapmayı düşünüyorum. Yani kendimin tahmin edebileceğim, yani ne tür sorular gelebilir, nasıl gelebilir tarzında videolarda paylaşmayı düşünüyorum. Bu yokluğumda başka ne yaptım? TYT adına kimyadan 3 adım var biliyorsunuzdur. Milli Eğitim'in kitabı şu kitap. Buna başladım. Bir genel tekrar amaçlı olsun. MSÜ'ye de hem hazırlık olsun amaçlı. Hem bunu ilerliyorum. Hem de AYT kimyadan dengeyi bitirdim. KÇÇ işte en son ora kalmıştı. Onu da bitirdim. Orbital ve bilgi sarmaldan çözdüm onları da. Onlar da yanında mı hemen şu an? Neymiş? Fizik. AYT fizikten de elektriksel kuvvet, elektriksel alan, sığaç. Şu an indüksiyona kadar geldim. Elektriksel potansiyel vesaire. Onların hepsi bitti. Artık konular birbirine karışıyor. Yani çok neymiş? Bakayım en son ne çözmüş. Akımın manyetik etkisi. Evet. Manyetizma. Manyetizmaya da geçtim. Bunları da hep çözdük. Çaptan manyetik kuvvet de çözdüm. Çap ve bilgi sarmaldan çözüyorum. Üçüncü bir kaynağı muhtemelen çözerim. AYT fizikte çünkü biraz biliyorsunuzdur elektrik hem karmaşık, böyle karma karışık bir konu. Hem de <clears throat> Biraz daha pekiştirilmesi gereken, yorum gücünü geliştirmemiz gereken bir konu olduğu için ondan bir kaynak daha çözeceğim. AYT biyolojiye gelecek olursak da sinir sistemini bitirmiştim. Öyle kaldı. Yani AYT biyolojiden şu anlık ilerlemiyorum. Çünkü AYT biyoloji biraz sözel konular olduğu için, yani bildiğiniz üzere sözel. Sözel olduğu için de unutuluyor. Ben de ki biraz daha hafif sona doğru bırakayım. En azından çok unutmayayım diye düşündüm. Ve ekstra olarak bu aralar coğrafya videolarını izliyorum. Coğrafyanın kodlarının dünya haritaları videoları var. İlk başta onları bitirdim. Sonrasında da bu yeni her yerde gördüğünüz 6 günde garanti konular kampı tarzı bir şey var. Onu izledim. Ve bir de ekstra olarak İzovis falan var, biliyorsunuzdur konuyu. Onu izleyeceğim. Yani onu garanti konular almamış ama bence İzobis'ten de çıkma ihtimali var. Onu niye öyle yapmış bilmiyorum. Adam coğrafya öğretmeni daha iyi bilir. Yani ben şu an bu konuda yorum yapmak istemiyorum ama. Başka ekstra olarak ne dedik? Matematik, fizik, kimya, biyoloji ve TYT adına ne yapıyorum? TYT adına branş denemesi çözüyorum arkadaşlar. Şu anlık bilgisayarımda TYT branş denemem var. O bitesi oldu. Yani en son kaçıncıyı çözmüşüm? En son 12.yi çözdüm. İşte içinde 20 tane vardı. Ondan 7 tane kaldı. Ondan sonra da acilin bu TYT Türkçe denemeleri var. Deneme deposu. Şu beyaz kitap. ÖSYM'ye en yakın olanlardan bunu diyorlar. Bunu çok tavsiye eden oldu. Onun için almıştım ben bunu. Ama bunun bir kötü tarafı var. Bunun gibi kopmuyor. İçinden çıkmıyor. O da beni sinir ediyor. Böyle kitap gibi sürekli yanınıza taşımanız gerekiyor. Onu da alacaksanız eğer haberiniz olsun. Başka neyimiz kaldı? Söylemediğimde bir şey kalmadı. Yani siz neler yaptınız, ne yaptınız ben yokken onları da aşağıya belirtebilirsiniz. Birazcık kanalın kapağı clickbait gibi oldu ama yani amacım öyle bir clickbait falan atmak değildi. Bu biraz daha tembelliğimden kurtuluyorum manasında böyle bir video atmak istedim. Ve son olarak da ÖSYM'nin son sınavı olan, son ÖSYM adına son gireceğim sınav olan diyeyim. TYT ve AYT'ye daha başvuru yapmadım. Neden diye bir sorun. Çünkü sınav 600 lira ve bu gariban daha 600 lirası yok. <laughs> 600 lirası olunca o sınava başvuracak. Ama son güne ne kadar kaldı? 10 gün kaldı sanırım. O 10 gün içinde de her türlü onu halledip başvuracağım inşallah. Bakalım. Neyse, bugünlük videomuz bu kadar olsun. Herkese iyi çalışmalar, iyi günler. Sayonara.